Ruben Dias, Mbappe, Benzema öne verdi. Benzema topa vurmaya çalışıyor ama Pepe. Mbappe. Ama taş. Şimdi taşı Hernandez kullanıyor. Pogba top alamadı. Pogba topu almaya çalışıyor. Hernandez. Şimdi Mbappe. Griezmann. Şimdi Benzema. Hernandez. Pogba. Şimdi Bernardo Silva. Harika gidiyor. Kimpembe top aldı. Şimdi Mbappe çok iyi bir pas gitmedi. Şimdi Pogba. Şimdi topu almaya çalışıyor. Diego Jota topu kaybetti. Şimdi Benzema. Mbappe, Mbappe ve gol. Portekiz 0 1, Fransa 1. Ruben şimdilik maçı durduruyor hakem. Şimdi devam ediyor maç. Şimdi Pogba, top gitmedi Pogba. Faul itirazları. Benzema. Şimdi Hernandez. Mbappe ve şut. Dönen top. Pogba dışarıda. Fransa çok iyi bir oynayış. Şu an her taraftar Fransa diye haykırıyor. Şimdi kilit alıyorlar.
Şimdi Pavard, Hernandez, Benzema. Şimdi Hernandez, Pepe. Cenecelo, Elo, Cenecelo. Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Bernardo Silva topu arka sakladı. Şimdi boş bir alanda Portekiz geliyor. Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Bruno Fernandes. Kaleci. Portekiz ilk atağına çıkıyor. Hernandez şimdi topa vurdu. Ama boş alan. Yolladı Pavard. Mbappe'den harika çalım. Mbappe ve gol! 2-0. Harika bir oynayış şu an. Mbappe'den harika bir çalımla gol geldi. Pepe. Şimdi Pepe. Hernandez. Evet arkadaşlar. Şimdi Ruben Dias. Benzema. Griezmann. Bernardo Silva, Pogba. Falan falan. Harika çalım gelmedi ama Diego Jota da bu topu alamıyor. Ama Ronaldo. Ronaldo kaleci. Öne yolladı. Bruno Fernandes. Şimdi Mbappe. Çalımını atamadı. Şimdi Kylian Mbappe. Son dakikalar maçta. 2-0 yine bir yenilgi mi olacak Portekiz? Son saniyelerde bir gol alayışı var Portekiz'de.
Portekiz harika çalımlar Diego Jota çalım ve Ronaldo. Yüklü paslarla geliyor. Diego Jota. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Kalede paslaşmayla maçın bitmesi bekliyorlar. Bruno Fernandes. Şimdi Benzema, Pogba, Bernardo Silva yanlış hareketler. Şimdi ve kaleci. Şimdi son dakikalar. Bernardo Silva. Griezmann. Şimdi Bernardo Silva dışarıda. Ve maçın son dakikaları. Ve Ronaldo, Diego Jota. Valan. Valan izin yok dedi. Valan müdahale. Valan'dan harika. Valan yine. Ve top dışarıda. Son dakikalarda hala bir dalgınlık Paris'te. Yani Fransa'da. Bernardo Silva. Valan. Boş top.
Mbappe ne yapacağını şaşırdı. Şimdi Ronaldo. Bernardo Silva. Top dışarıda. Ve son anlar. Fransa ve gol! Portekiz gol atıyor ve ilk maç bitiyor. Maçı 2-1 Fransa kazanıyor.